Hepinize yepyeni bir E T S iki videosundan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle E T S iki yeni kasa, yani iki bin yirmi model MAN T G X'in ne zaman geleceği konusunda konuşacağız. Hemen aracımın içine geçmek istiyorum. Hemen yola çıkalım. Dortmund'a doğru bir yolumuz var. Tamamlamam büyük ihtimalle. Böyle bir video çekmek istedim. Yani inşallah sizin için yararlı olur. S C S bildiğiniz üzere geçtiğimiz aylarda MAN T G X'in, yani iki bin yirmi model MAN T G X'in yapım fotoğraflarını yayınladı. Ama ve lakin bu fotoğraflar yani yapılıyor diye bazı tasarım fotoğraflarını yayınladı. Ama ve lakin bu fotoğraflar zaten daha önce mevcuttu. Yani S C S'nin iki bin yirmi iki planı içerisinde var olan fotoğraflardı bunlar. Yani ve S C S'nin iki bin yirmi iki planı içerisinde olan çoğu şey şu an oyunda. Yani Alp Dağları olsun, ondan sonra Silo Dorseler olsun. Yani hem A T S hem E T S iki için çoğu, yani çoğu geldi. Yani S C S yani bizi üzmedi. Ama ve lakin en çok merak edilen konu yeni tır. Yani çünkü oyundaki tır sayısı yani bazı mobil oyunlara göre bile az. Yani ee, şöyle diyeyim. Tamam, modifiye seçenekleri fazla, tırlar detaylı ama yine de farklı modellerin sayıları az. Mesela oyunda şey, e, Iveco S V yok. Volvo F H'ın yeni modeli yok. Yine MAN'ın yeni modeli. Bunlar oyunda yok. Ve işte biz de bunları bekliyoruz. Yani bayağı bir tır varken S C S bunları şundan geç getiriyor bence. Çünkü onlar yaptığı modellerin olabildiğince mükemmele yakın olmasını istiyor. Yani ve çoğu modelinden de anlayabiliriz. Mesela şu an kullanmış olduğum MAN, Scania ya da farklı tırlar. Yani gerçekten çok mükemmele yakın. Da şuna yetişseydik iyiydi. Neyse.
Dediğim gibi çok fazla mükemmele yakın. S C S'de yani bizleri üzmek istemiyor, o sebeple şey modellerini yani bir tık daha geç getiriyor ama yine de kaliteli olarak getiriyor. Bildiğiniz üzere yani bayağı kaliteli. Mesela şu ekranlar hangi oyunda var ki? Fernbus'ta bile yok bildiğim kadarıyla. Aynen. Şöyle ekran değiştirme olayı. Gösterge paneli bayağı detaylı. Yani bunu yapan bir yani yapım şirketi yani S C S elbette ki modellerini geç getirecektir. Yani çünkü basit şeyler değil yani bunlar. Yani kodlaması falan filan basit şeyler değil. Yine de biz olabildiğince erken bekliyoruz bu modeli. Birçok kişinin de merak ettiği şey, yılbaşından önce gelir mi? Ben size fikrimi söyleyeyim, yılbaşından önce gelmesi zor. Yani çünkü sürüm olarak da bakmamız lazım. bir kırk beş falan var yani şu an bir kırk altıya geldik ve aradaki zaman farkı çok yani az bir zaman farkı değil yani aradaki zaman bayağı fazla. Ama yine de e, getirebilir mi iki bin yirmi üç yılından önce? S C S getirebilir bir tır oyuna. Yani getirirse de iyi olur ama benim tahminimce gelmeyecektir. Uzunca bir süre. Yani uzunca bir süre dediğim yani bu kadar kısa sürede gelmeyecektir. Belli bir vakit lazım. Bir kırk yediye bekliyorum ben. Bir kırk yedi beta çıktığında bence bu tır olacak. kırk yediye bekliyorum. Bir de dediğim gibi Man Tuning Pack de bir kırk sekizde olabilir. Tabi bunlar tamamen tahmin. Size tahminlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Şöyle selamımızı verelim. Bu yollarda doluymuş. Neyse, konumuza dönecek olursak D A F geliyor. Şöyle bir selam verelim. Türkmüş Sinan. Buradan selam olsun ona. Evet. Ne diyorduk? Man. Yani Man Tuning Pack bir kırk sekizde bekliyorum dedim. Ee, onun dışında şöyle de bir şey olabilir.
Yani mesela tam bir sürüm güncellemesi olarak gelmeyebilir de yani. Mesela yani bir kırk altının ayrı bir sürümü olarak gelebilir. O da düşük bir ihtimalle olsa yapabilirler bunu. Çünkü birçok kişi iki bin yirmi iki yılının içinde bekliyordu bunu. iki bin yirmi iki yılının içinde de S C S yayınlamak için böyle bir şey yapabilir. Yani en kötü bence bir kırk sekizde gelecek. Tabii ki tarihleri konusunda yine kesin bilgiler yok. Ama yine de bir iki ay, yani ilk iki ay içerisinde kesin gelmiş olacak bence. S C S bizi üzmeyecek. İlk, ilk, ilk bir iki ay içinde bence gelmiş olur kesinlikle. S C S bizi üzmez. Onun dışında S C S başka ne çalışması yapabilir diye yani soruyorum mesela, ben düşünüyorum. Çünkü S C S sadece şey yapmıyor. D L C güncellemeleri falan da getiriyor. Ha. D L C güncellemeleri falan da getiriyor. Arkamızdaki geliyor mu diye baktım. Ee, işte bunlar için de bayağı uğraşması gerekiyor. Ama yine de olabildiğince kısa sürede geleceğini düşünüyorum ben. İsterseniz bir ara modunu da süreriz. Yani bence gayet güzel konuştum. Şöyle bir yola, yola çıkacağız. Şöyle hız limiti şey olursa. Tabii ki bunu şimdi şey için istiyorum. Genel itibariyle Truckers M P için. Çünkü yani single'da tabii ki modlu olarak süreceğiz ister istemez. Yani sadece bir iki arkadaşımızla sürmek istersek. Ama biz Truckers M P'de sürmek istiyoruz. Ve bunun için bize bayağı bir şey gerekiyor. Yani bayağı bir istiyoruz bunu. Şöyle yani tabii ki de S C S'de bunun için bayağı zaman istiyor. Zaten modlu olarak tekli tekli oyuncuda zaten modlu olarak oynuyoruz.
Şöyle. Oo, bunlar bu arada basıyor tabi. Tabi şey olunca, manuel olunca zorlanıyoruz. O tır yani kaç vites olur? Bunlar hakkında da tabi bazı görüşlerimiz olacak. Bence altı, on iki yani olur. altı on iki kesin olur. iki bin yirmi şey D A F'ta yoktu. Mesela on altı vites iki bin yirmi bir D A F'ta. Bunda büyük ihtimalle olacaktır. Da bu tır niye gitmiyor? Geliyor ya bu. Manuel kullandığımız için gitmiyor. İşte bunu da anlamıyorum bak. Niye? Şimdi aradaki bir vitese giriyor, geçiyorum. Mesela on iki, on bire geçiyorum. Yine, yine, yine kaptırmıyor. ona geçiyorum, bu sefer hız düşüyor yani. Bir şey oluyor işte. Değişik. Arkadaşlar bir de bildiğiniz üzere S C farklı yükler de yapıyor. Yeni dorseler falan geldi. Yeni güncellemede. Onlar üstünde de bayağı çalışıyor. Bu arada bu yol güzelmiş. Gideriz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. İnşallah sizin için faydalı olmuştur. Şöyle önüme atlamasınlar da. Evet, bugünlük de videomuzdan bu kadar diyelim. Şunlar atlamasın da önüme. Korkuyorum. Eğer düzgün sürüyorlarsa atlamazlar. Şöyle şeridimi de koruyayım. Evet. Şöyle yavaşça videomuzu bitirelim. Bugünkü videomuzdan bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.